Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay, bugün sizlerle birlikte aptal bir oyun oynayacağız. Karşınızda gördüğünüz Don't Whack Your Boss oynayacağız arkadaşlar. Daha önce bunun bunu oynamıştım ama bu seferki süper güçlü versiyonu arkadaşlar. Eğer daha fazla böyle aptal oyun istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer hala abone olmasanız abone olmayı unutmayın. Bugün süper güçler kullanarak bizi çıldırtan patronumuzun belasını şey diyeceğiz. Hop, yanlış tıkladım, pardon. Şimdi bak. Diyor ki şunlara, kağıtları al götüne sok diyor bize. Al diyor, bunları götüne sok diyor. Ben de diyorum ki şimdi ne? Aha, burada direkt bir şey geldi. Bu. Bunları alıyorum. Ben de diyorum ki oh yeah, Wolverine. Ben de diyorum ki al pençeleri götüne sok amına kodu. <laughs> Oh yeah. Wolverine böyle kullanamıyor. Yemin ederim <laughs> pençelerini Wolverine böyle kullanamıyor ya. Dilim dilim doğradı ya. on tane kill varmış bak, bir, bir de on oldu. Bir de on oldu. Bakayım başka neler var. Kağıtlar. Yine bağırıyor bize amına kodum. Bu ne? Burada bir şey var. Burada ufak bir alet var. Onu alalım. Onu alalım bakalım ne bakıyor. Oo, Aduken mi yapacağız? Yok, çoğaldık. Hı, amına koyduk senin patron. <laughs> Yazık lan. Vallahi yazık. Ama şimdi bak o kadar kişi arkada bekliyor, kıskanırlar. Hep beraber girin, öyle olmaz. Ha ha, aferin. Ha amına. Ha, ha, hu. Göbekten niye dövüyorsun? <laughs> O kadar yüzü var. Oh yeah, şimdi toplu girin. Aa, tam istediğim gibi. Sen niye bakıyorsun? <laughs> Destek çık arkadaşlarına. Geberdi patron. Şimdi yalnız o da çok kalabalık. Eşyaları bulmak zor oluyor derken direkt bir tanesinin üstüne geldim. Bir maske tarzı bir şey bu. Bu ne? Aha, kendi ağzına maske taktı. <laughs> Gel buraya amına kodum. Oo! Oo! Şey, Sub-Zero, Sub-Zero, Sub-Zero yaptı. Dondurdu, sonra buz olunca dövdü. Sub-Zero. Mamen. <laughs> Dur bakayım başka neler var. Aa, toru çekici derken paralıymış. Zaten en güzelleri paralı oluyor lanet olası oyunda. Başka ne var? Aa, bu ne? Bu ne? Burada bir iğrenç bir şey var. Garip bir şey böyle. Cep yaptı kendine. İçeriden Iron Man mi oldu? El feneri çık. El feneri <laughs> küçülten el feneri mi olur Allah aşkına? Birazcık yaratıcı olun. Ne yaptınız siz ya? El feneriyle insan mı küçülttü? Ah! Amına koyun. Ah! Sen kim bok lan bana bağırıyorsun? Dedi ve öldü. Tebrik ediyorum seni. Amına koydun onu. <laughs> Nereye gidiyor? <laughs> Kapı çıkardı gidiyor amına koyayım. Abi vallahi bu oyunlar işte bu yüzden aptal arkadaşlar. Böyle gereksiz saçma. Aa, şurada Batarang var. Tıklanıyor mu? Tıklanmıyor. Ha, şurada bildiğin Batman'in şey var yani ama tıklanmıyor. Küp buldum. Küple oynayalım bakayım. Küp ne yapıyormuş? altı yöntem kaldı. Heyecanla bekliyoruz. Oo! Şey bu, Transformers'taki küp. <laughs> Bütün robotları Transformers yaptı. Oh yeah! Amına koydu onu. <laughs> Vallahi ben böyle saçma bir şey görmedim ya.
Aha bir de araba oldu ya. Bari havalı bir araba olsaydı, o nedir ya? Tövbe tövbe. Ha şurada eller var. Elleri al. Hulk'ın elleri. Bunlar yüzde yüz Hulk'ın elleri bak. Yüzde yüz zaten kocaman bir şey. Aa süper güç geldi. Aa, amına koydum senin. Oo. Abi şey bu. Thor'la Hulk'ın sahnesinden kopyalamışlar bak. Thor'la Hulk değil. Loki ile Hulk. Puny Boss diyor bir de. <laughs> Puny God diyordu o da. Özenti. Amına kodumun özentisi çalmış, sahneyi çalmış. Bakayım başka ne var? Başka bir şey yok yalnız. Ne bulacağız abi biz burada? Çok kadar oda zaten yani. E, bunları kullandık. Ha burada Spider-Man'in eli. Spider'ın eli var. Oh yeah! Amına koydum senin. Ağzını kapattım. De şimdi ne yapıyorsun? Niye oraya yapıştın? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Spider-Man adam öldürmez. Evlat, Spider-Man adam öldürmez. Amına koydu herifin. Burnundan beyni aktı bak. Next. Bakalım ne var? Şuradaki katana dikkatimi çekti ama tıklanmıyormuş. Başka dikkatimizi çeken bir şey var mı? Var. Şu. <gasps> Cyclops. Cyclops. Oh yeah. Oh yeah. Tak. Tak. Aaaa! Amına koydum onu. <laughs> Cyclops'u ben oldum olası çok severim. Çık, çıkış yolu açıyor bir de kendine ya. Manyak herif ya. Flash'la alakalı bir şey var mı derken bu neymiş? Paralıymış, lanet olsun. Görmedim. Ee, başka başka başka. Şu amına kodumun konuşması gerçekten beni sinir ediyor. Harbiden ben de şu anda onu öldürmek için bir yol arıyorum yani. Harbi arıyorum yani. Aha tamam sonunda be. Lan bir sus be sabahtan beri. Aha Star Wars. Oh yeah! Luke Skywalker. Oh yeah! Amına koydu onun. Yalnız Star Wars'a da elin kesilmesi klasiktir ha. O da güzel bir gönderme olmuş. Aa şey Darth Vader. Amına koy onun. Amına koy onun. <laughs> Ortadan ikiye böldü. Helal olsun. Aha görünmez şey bile oldu lan. Yok bile oldu. Obi-Wan taktiği. Adam. Başladı yine amına kodum. Allah aşkına bir tane daha yöntem kaldı, onu bulayım, ne olur bulayım. Aha buldum. Direkt buldum hatta bak. Şurada top. Şurada şey top var bak. Ağaç süsü gibi top aslında bu ama bu ne olacak? Ne oluyor lan? Aduken. Siktir puşt. <laughs> Yalnız en güzelini de en sona kalmış ha. Şuna bak. Dünyayı dolaşıyor özel gücüyle. Ha, dünyayı dolaştırdı vuruşuyla. Özel gücüyle de en son, en güzeli en sona kalmış, en güçlüsü. Taşaklı abi he. Evet arkadaşlar, bu aptal oyunumuzun da burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi gayet aptal, amaçsız bir oyun. Ve Don't Whack Your Boss with Superpowers yazarak siz de bulup oynayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir dediğim gibi. Bir dahaki videoda kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhtar. Bugün sizlerle birlikte online kafa topu oynayacağız. Muhammed'le birlikte cezalı ee, çiğ yumurta içeceğiz. Yumurtalar burada gördüğünüz gibi.
Burada.
Göster kameraya.
Benimkinde Beyaz iki tane şey var bak.
Abi kanka çıkar onları, çıkar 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 dedim, dinlemiyor ya.
Gözükmüyor. Aa bak şurada beyaz şey bir şey var. Bak. Oo bak kameraya şey, şey bak. Burada beyaz bir şey var. <laughs> Odaklanmıyor ama gözüküyor. Bir de altta da var bak. Ama çıkarmayacağım. Ama
Sperm lan o, sperm, bildiğin sperm diyorum, çıkarmıyor ya. Sperm yiyecek. <laughs> Ben benimkini ayıkladım.
<laughs> Hayır.
Zar zor ayrıldı bir de yumurtadan abi.
Hayır. Çıkarmıyorum.
Taşıyor. Onunla insanları ezmek istiyorum. Çok yavaş olduğu için zor olacak birazcık. Gerekirse arabaların üstüne çıkıp falan arabaları altımda patlatmak istiyorum. Öyle vahşi vahşi şekilde adam öldürmek istiyorum ama ilk önce başlangıç olarak bu uçağı kullanalım. Nasılsa buna yakın doğduk. Bu uçağı kullanabilir. <laughs> Acaba şey yapabilir miyim? Ee, eğilip böyle mesela bakın. Yolda bir tane adam var, tamam mı diyelim. Ben bu uçağı alırım böyle. Aha da şöyle yola indirip şöyle adamı süpürebilir miyim? Hani G T A'daki platformun üstüne süpürdüğümüz adamlar gibi. Bilmiyorum, bir dene-, deneyesim geldi açıkçası.